Merhabalar değerli izleyenler, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve tutuklu İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle siyasetçiler mesajlar paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajında barış vurgusu ön plana çıktı. Türkiye'nin geleceğinin inşasında gençlerimizin enerjisini heba edecek, kısır tartışmalarla ülkemizin kaynaklarını boşa sarf edecek hangi sorun varsa çözüyor ve onu kalıcı olarak yok ediyoruz. Gençlerimize barış ve huzur dolu, yüksek teknolojilerle donatılmış, müreffeh bir ülke bırakma sözümüzü yerine getirmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz.
Hayal kurması değildir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda 19 Mayıs'ı kutladı. Boyun eğmeyenlerin, teslim olmayanların, gençliğe güvenenlerin büyük yürüyüşünün başlangıcıdır bugün. Biz de aynı inanç ve kararlılıkla bu yürüyüşü ilelebet sürdüreceğiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği!
Silivri cezaevinde tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu da sosyal medya hesabından 19 Mayıs'a ilişkin bir mesaj yayımladı. Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabından videolu bir paylaşım yapan İmamoğlu, Atatürk'ün gençliğe hitabesinden sözler paylaştı.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı gençler gelecek kaygısı başta olmak üzere barınmadan beslenmeye pek çok sorunun gölgesinde karşılarken gençlerin büyük bir kısmının planı ise yurt dışına gitmek. İlke TV olarak 19 Mayıs'ta mikrofonumuzu gençlere uzattık.
Diğer öğrencilerle aynı kaderi paylaşıyorum. Çünkü okurken çalışmak zorundayım. Aynı zamanda okuduğum okulda da bir güvencem yok. Çünkü bir baskı aracı maalesef ki okullarımızda da hakim ve
Hem ekonomi hem sosyal hayat, yani gençler artık kendi geleceğini düşünemiyor. Hani çünkü meslek azaldı. Bölüm hani eskiden üniversite okurken hani bir yere bir mesleğe sahip olacağımız kesindi. Şimdi artık o da kesin değil. Şimdi artık hani üniversiteye girmekten çok hani hangi bölüm ne kadar hani mesleğe açık, önü açık artık onu düşünmeye başladı gençler.
Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Gençler ekonomik krizin gölgesinde barınmadan beslenmeye, yaşamın pek çok alanında yaşadıkları sorunlarla karşılıyor 19 Mayıs'ı. Gelecek kaygısını derinden hisseden gençler okumak için çalışmak zorunda olduklarını, çalışsalar da emeklerinin karşılığını alamadıklarını söylüyor.
Hani kendim olarak kendi harçlığımı bile çıkarmakta zorlanıyorum. O yüzden hani yazın falan bir yerde part-time iş aramayı düşünüyorum.
Herhangi bir plan yok ya. Yurt dışına çıkma, başka bir şey yok. Neden? Ülkenin durumu belli abi. Alım gücü.
Herhangi bir şey yapamıyoruz. Yurt dışında kuzenimle konuşuyorum. Bir ay sonra arabamı değiştireceğim diyor. Biz arabayı nasıl alacağız? Çalıştığın yerde sürekli birilerinin hani eline avucuna bakarak iş yapıyorsun. Aldığın maaş herhangi hiçbir şeye yetmiyor. Aldığın faturadır, ayakkabıdır, tişörttür. İmkanı yok abi yani. Diğer türlü direkt yurt dışı.
Ben makine mühendisliği okuyorum. Beklentim 100 bin lira maaş. Yani en düşük. Çünkü onun için çabalıyorum. Onun için bir emek sarf ediyorum. Onun dışında yani hayallerime ulaşabilmek için gerekli finansal şeyi alayım. Sonra her şeyi yapacağım. Seçeneklerimden biri de işte Almanya'ya gitmek, yurt dışına gitmek. Yani olursa eğer. Yani pek burada kalasım da yok açıkçası ama işte gidemiyoruz da bir yandan. O da var. Bir araftayız. Mühendis arkadaşlarım var. Mezun olduktan sonra adam asgari ücretle işe başlamaya şey yapıyor. E bunu gördükten sonra niye burada kalsın ki? Yani insan gibi yaşayamıyor burada gençler. O yüzden istemiyorlar. Yurt dışına gitmek istiyorlar. Benim gibi.
Ya bunun temel sebebi ülkede verdiğim herhangi bir emeğin karşılığını görememek ve yani haber sitelerimizde gördüğümüz herhangi bir haber bile beni ülkeden direkt uzaklaştırmaya yetiyor yani.
Üniversite öğrencileri barınma, beslenme gibi en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamadıklarını ifade ediyor.
Okurken aynı zamanda çalışmak zorundayız çünkü KYK'mız hiçbir şeye yetmiyor. 2 gün belki bir haftalık mutfak masrafımı karşılayacak KYK'yı alıyorum ve ayın geri kalanını da bir şekilde yaşayabilmek için çalışmak zorundayım. Ve bu çalışma şartları sadece Ankara için değil, birçok yerde çok zor. Kendimizi geliştirebileceğimiz ya da oturup 2 gün ayda yılda bir oda oluyor. Arkadaşlarımızla rahat bir şekilde vakit geçirebileceğimiz bir alana bile sahip değiliz.
Yurt dışında insanlar istediği yerlere gezebiliyorlar. Biz şu an mesela ben mezun bir öğrenciyim. Sınava çalışıyorum ama benim yaşımdaki bir insanlar şu an rahat rahat farklı yurt dışına gidebiliyorlar. Ulaşım olabilir. Yeme içme mesela bir arkadaşlarla bir eğlence bir yere gitmek isterseniz iki defa düşünüp duruyorsunuz. Ondan sonra mesela test kitapları falan. Bunların aslında devletin karşılamasının daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Şu an yurt dışına giden herhangi bir gence ben neden gidildiğini sorulması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü çok haklılar gitmekte. Ama ülkede kalmak da gerçekten isterdim ama bu şartlarda çok normal durmuyor yani. Olması gereken bir şeymiş gibi gözükmüyor. Öyle mümkünatı olmuyormuş gibi duruyor bana. Öyle bir planım var illa ki.
Diyarbakır'ın Lice ilçesinde yapılan kazı çalışmalarında daha önce insana ait olabilecek kemikler bulunmuştu. Konuya ilişkin Diyarbakır Barosu İHD ve ÖHD Diyarbakır şubeleri inceleme yaptı. Heyet inceleme sonucu yeni kemiklerin bulunduğunu açıklarken keşif sırasında savcının olay yerinde olmaması da eleştirildi.
Diyarbakır'ın Lice ilçesine bağlı Duru Kırsal Mahallesi Işıktan Kırsalı'nda hayvan otlatan yurttaşlar insana ait olabileceğini düşündükleri kemikler bulmuştu. Yurttaşlar Diyarbakır Barosu, Özgürlükçü Hukukçular Derneği ve İHD Diyarbakır şubelerine başvuruda bulundu. Bu ihbar üzerine 3 kurum tarafından bir heyet oluşturuldu ve 15 Mayıs'ta bölgede inceleme yapıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına keşif yapılması için çağrıda bulunuldu. Savcılık başvurusunun ardından keşif yapan heyet yazılı açıklama gerçekleştirdi. Yapılan ortak açıklamada olay yerinde savcının hazır olmadığı ve ekipmanların eksik olduğuna dikkat çekildi. Öte yandan yeni kemiklerin de bulunduğu kaydedildi. Minnesota protokolüne aykırı bir biçimde adli tıp uzmanı hazır edilmeden ve iş makinesi kullanılarak kazı işlemi gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Kazı esnasında ilk olarak insan iskeletine ait parçalar bulunmuş, sonrasında ise başka bir insana ait iskelet parçalarının da ortaya çıkması üzerine ihbarda bulunan kurum temsilcileri tarafından yapılan itirazlar sonucunda kazı çalışmaları sonlandırılmıştır. Bu aşamaya kadar tespit edilen kemik parçaları Adli Tıp Kurumu'na gönderilmek üzere muhafaza edilmiştir. Konuya ilişkin açıklama yapan İHD ve ÖHD konunun takipçisi olacaklarını vurguladı.
İmralı Adası'ndan dönen DEM Parti İmralı heyeti üyeleri Pervin Buldan ve Avukat Faik Özgür Erol, Abdullah Öcalan'ın mesajını getirdi. Öcalan mesajında kardeşlik hukuku üzerinde yeni bir sözleşmeye ihtiyaç olduğunu ifade etti.
Heyetimiz adına hem
DEM Parti İmralı heyeti üyeleri Pervin Buldan ve avukat Faik Özgür Erol, pazar günü İmralı Adası'na giderek Abdullah Öcalan'la bir ziyaret gerçekleştirdi. Görüşmenin ardından adadan dönen heyet, Abdullah Öcalan'ın mesajını iletti. Öcalan mesajında şunları ifade etti. Sırrı Süreyya Önder ile son bir defa konuşmamak içimde ukde kaldı. Değerli bir anısı var. Yaşatmak lazım. Türkiye için bilge bir kişiydi. Onun boşluğunu hissettirmeyeceğiz. Kardeşlik hukuku üzerinde bir yeni sözleşmeye ihtiyaç var. Yaptığımız şeyler büyük bir paradigma değişikliğini ifade ediyor. Türk-Kürt ilişkisinin mahiyeti bambaşkadır. Bozulan şey kardeş ilişkisidir. Kardeşler kavga eder ama biri diğerisiz olmaz. Bu ilişkiyi bozan tuzakları, mayınları tek tek temizliyoruz, bozulan yolları, köprüleri onarıyoruz. Heyetimiz aracılığıyla bana ve geliştirdiğimiz barış ve kardeşlik sürecine dair mesaj ve dayanışma dileklerini, mektuplarını ileten aydınlara Alain Badiou ve Slavoj Žižek şahsında teşekkürlerimi iletiyorum. Ortak enternasyonal ve sosyalist çalışmalarda buluşmayı diliyorum.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de sürece ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Çözüm için meclisi işaret eden Bahçeli, dönemin yol haritasını belirlemek üzere anayasal görev, yetki ve sorumluluklarla birlikte milli iradenin tecelligahı olarak mecliste bütün toplumsal kesimlerin temsilcileri olan siyasi partilerin katılımıyla bir komisyon kurulması akla en yatkın seçenektir dedi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli sürece yönelik yazılı bir açıklama yaptı. PKK'nın silah bırakma kararıyla yeni bir aşamaya geçildiğini belirten Bahçeli, tüm kesimlerin sorumlu bir dil kullanmasını istedi. Bahçeli, gerçekçi, gelişmiş ve geniş kapsamlı barış, gönüller ve görüşler arasında yapılandır dedi.
Barış tek kanatlı kuş değildir. Kaldı ki tek kanatla havalanmak mümkün değildir. İkinci kanadın takılarak uçuşun sağlanabilmesi milletimizin tamamının özverisine, özgüvenine, alicenaplığına, metanetine, duasına ve sahiplenmesine bağlıdır. Türk milleti terörsüz Türkiye hedefini ve atılan sağlam adımları doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle sevinçle karşılamış ve bağrına basmıştır. Terörsüz Türkiye, hukukun üstünlüğüne esas alan, eşit hak ve yükümlülüklerin egemen olduğu, kapsayıcı ve kucaklayıcı, demokrasisini güçlendirmiş, ekonomik refahını arttırmış bir Türkiye'dir.
MHP Genel Başkanı Bahçeli çözüm için meclise adres gösterdi. Tüm siyasi partilerin katılımıyla bir komisyon kurulmasını önerdi. Teamüllere göre Meclis Başkanı'nın çağrısıyla yeni yüzyılın terörsüz Türkiye stratejisi, Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu kurulmasını teklif eden Bahçeli, önerilerini 7 maddede sıraladı.
Evvel emirde komisyon çalışmalarının geniş katılımlı ve şeffaf yürütülmesi amacıyla Gazi Meclis'te temsilen 16 siyasi partinin temsilcilerinin bulunacağı komisyon 100 üyeden oluşmalı, çalışma şartlarına göre komisyonlar kurulmalıdır. İkinci olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen her siyasi parti en az bir üye ile temsil edilmeli, diğer üyeler grubu bulunan partilerin temsil oranına göre belirlenmelidir. Üçüncü olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen her siyasi parti komisyonda çalışmak üzere alanlarında uzman iki kişi görevlendirebilmelidir. Dördüncü olarak komisyon çalışma usul ve esaslarını kendi belirlemelidir. Beşinci olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı komisyona başkanlık etmelidir. Altıncı olarak komisyonda kararlar salt çoğunlukla alınmalıdır. Yedinci olarak da komisyonda alınan kararlar milletvekilleri tarafından teklif haline getirilerek ilgili ihtisas komisyonlarına ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulmalıdır.
CHP Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkanı Özgür Özel Başkanlığı'nda toplantı. Toplantının gündemine ilişkin konuşan parti sözcüsü Deniz Yücel, muhalif siyasetçilere yönelik hukuksuz uygulamalara son verilmesini istedi. Hükümete milletin iradesini ve insanların seçme ve seçilme haklarını gasp etmeyin diye seslendi. Kayyum uygulamalarına derhal son verilmesini isteyen Yücel, iktidarın Kürt sorununun çözümüne dönük süreçte samimi olmadığını savundu.
CHP Merkez Yönetim Kurulu Genel Başkan Özgür Özel Başkanlığı'nda toplandı. Parti sözcüsü Deniz Yücel toplantının gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yücel, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu hakkında yargı sürecinin hukuki değil siyasi olduğunu söyledi, hükümete seslendi.
Gelin demokrasi üzerindeki bu karanlığı kaldıralım. Her kim olursa olsun hakkında bir iddia varsa yargılansın ama tutuksuz yargılansın. Suçu varsa cezasını çeksin. Ancak insanlar hakkındaki yargılama bitmeden savunma hakkını yok sayarak uyduruk delillerle yargısız infaz yapmayın. Sırf siyasi hırslarınız için insanların hayatlarını çalmayın. Millet iradesini ve insanların seçme ve seçilme hakkını gasp etmeyin.
Yücel, Kürt sorununun çözümüne yönelik süreci şeffaf yürütülmesi ve meclisin esas alınması şartıyla desteklediklerini ancak iktidarın bu konuda samimi olmadığını savundu.
İktidarın antidemokratik uygulamaları devam ederken, başta DEM Partili belediye başkanları olmak üzere İstanbul'un ve Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt dahil olmak üzere kayyum uygulamaları devam ederken, İstanbul'un 3 kere seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları hukuksuz bir şekilde siyasi saiklerle hapiste tutulurken bir terörsüz Türkiye adı altında sunulan süreç bir seçim yatırımından başka bir şeyi akla getirmemektedir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bundan sonra kayyum uygulamaları istisna olacak sözlerini de değerlendirdi CHP sözcüsü.
Demokratik bir ülkede, bir hukuk devletinde kayyum uygulaması kabul edilemez. Artık her kelimeleri, her ifadeleri bir hukuk katli, milli iradenin gaspı ve anayasa ihlalidir. AKP iktidarı ve saray samimi bir süreç yürütmekten yanaysa haksız, hukuksuz ve keyfi kayyum uygulamalarına derhal son vermelidir.
Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Derya Yanık, Suriye'de 8 Aralık 2024'te rejimin çöküşünün ardından Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılardan 900 bine yakın gönüllünün geri dönüş sağladığını belirtti. Yanık, okullar tatile girdikten sonra da gönüllü geri dönüşlerin artmasının beklendiğini açıkladı.
Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu geri gönderme merkezlerini ziyaret ediyor. Türkiye'deki en büyük geri gönderme merkezi Akyurt'taki merkeze ziyarette bulunan komisyon başkanı ve üyeleri incelemelerde bulundu. Komisyon Başkanı Derya Yanık çalışmalara ilişkin Anka Haber Ajansı'na açıklama yaptı. Yanık, 8 Aralık'ta yaşanan rejim değişikliğinin ardından 900 bine yakın Suriyelinin gönüllü olarak geri dönüş yaptığını söyledi.
Gönüllü geri dönüş özellikle bu 8 Aralık sürecinden sonra, yani Suriye'de rejimin değişmesi ve işte demokratik bir devlet kurma süreci başladıktan sonra İçişleri Bakanlığımızın verdiği sayıyla söylüyorum, 900 bin civarında geri dönüş gerçekleşmiş.
Derya Yanık okulların kapanmasıyla birlikte geri dönüşlerin hızlanmasının beklendiğini de sözlerine ekledi. İş dünyasının Suriyelilerin geri dönüşlerini nasıl değerlendirdiği sorusu üzerine Yanık şöyle konuştu.
Son 14 yıldır Türkiye'de istihdam alanında oluşan bir realite var. Belli çalışma alanlarında özellikle Suriyeli sığınmacı kardeşlerimizin oluşturduğu bir istihdam alanı, bir iş gücü alanı var. Dolayısıyla onların dönüşüyle beraber orada bir boşluk oluşacak tabiatıyla.
Kadına yönelik şiddet artarken Diyarbakır'da boşanma aşamasında olduğu Seda Eker'i darp eden ve ölümle tehdit eden Hebun Eker, mahkeme kararıyla Seda Eker'in yaşadığı evde ev hapsine alındı.
Kadına yönelik şiddet sürerken Diyarbakır'da Seda Eker adlı bir kadın boşanma aşamasında olduğu Hebun Eker adlı erkek ve onun babası tarafından fiziki şiddete maruz bırakıldı. Gazeteci Medine Mamedoğlu'nun haberine göre olayın ardından bir gün gözaltında tutulan Hebun Eker daha sonra serbest bırakıldı. Mahkeme Hebun Eker hakkında ev hapsi ve bir aylık uzaklaştırma kararı verdi. Gözaltı sonrası ise mahkeme şiddet faili Hebun Eker'in Seda Eker'in yaşadığı evde ev hapsine alınmasına karar verdi. Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Komisyonu Yönetim Kurulu üyesi Avukat İrem İlhan yaşanan olaya dair konuştu.
Benim müvekkilimin vücudunun her yerinde bir darp izinin olması, kemerle vurması, karşında bir erkek varmış gibi denilerek vurmayı, şiddetlendirerek vurması zaten potansiyel bir fail olduğunu açıkça ortaya koymakta.
İlhan, Türkiye'deki büyük sorunun cezasızlık politikası olduğunu belirtti.
Yani ülkedeki en büyük sorun cezasızlık politikası. Nedir cezasızlık politikası? Bir suçun en önemli karşılığı yaptırımdır. Fakat biz bu ülkede suçun karşılığında yaptırım, yeterli bir yaptırım göremiyoruz. Ev hapsi verilen ev, boşanma davasında müvekkilin ve çocuğuna tahsis edilen ev adresiyle aynı.
Bu korkunç, yani trajikomik bir durum. Müvekkilimin
Nedeniyle iş cinayetlerinde yaşamını yitiren gençlere dair rapor açıkladı. Raporda son 13 yılda en az 2728 genç iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. En çok iş cinayetinin yaşandığı iş koluysa inşaat oldu.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi 19 Mayıs Gençlik Bayramı nedeniyle iş cinayetlerinde yaşamı yitiren gençlerle ilgili hazırladığı raporu açıkladı. Açıklamada gençler yoksulluk, güvencesiz işçilik ve iş cinayetleri cenderesi altında ifadeleri kullanıldı. Rapora göre son 13 yılda en az 2728 genç iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Yaşamını yitiren 222 kişi 18 yaşında, 1214 kişi de 19-22 yaş aralığında. Ölen gençlerin 284'ü ise mülteci. Rapora göre hayatını kaybeden genç işçilerin %26'sı inşaat kolunda çalışıyor. Gençlerin %24'ü trafik kazalarında, %16'sı yüksekten düştüğü için, %15'i de ezilme, göçük gibi sebeplerden dolayı yaşamını yitirdi. Ölümlerin en çok yaşandığı iller ise İstanbul, Antalya, Konya, İzmir ve Ankara oldu.
Akaryakıta gelen zamlar semt pazarlarında tezgahlardaki ürünlere de yansıdı. Alım gücü düşen yurttaşlar son zamlar karşısında pazarlardan eli boş dönüyor.
Elektrik, doğalgaz, ev kiraları, yurttaş gıdadan giyime, enerjiden akaryakıta her yerde zam yağmuruyla karşı karşıya. Akaryakıta gelen zamlar semt pazarlarındaki tezgahlarda bulunan ürünlere de yansıdı. Pazarcılar son zamlar hakkında konuştu. Akaryakıt nedeniyle zam yapmak zorunda kaldıklarını belirtti.
Akaryakıta gelen zam halciler mecburen tırlarla getirdiği için koymak zorunda kalıyor. Biz de mecburen günübirlik mal getirdiğimiz için biz de akaryakıta yüzünden koymak zorunda kalıyoruz. Bu da fiyatlara yansıyor. O da vatandaş etkiliyor işte.
Peki son zamlarla sebze ve meyve fiyatları etkilendi mi?
Şu anki pazarlarda satılan mallarda akaryakıta gelen zamlardan dolayı ister istemez tüm sebze ve meyvelerimize yansıyor bu. Yansıdığından dolayı bundan biz muzdaribik.
Satış yapan esnaf müşterilerin etkilendiğini düşünüyor.
Dün 40 aldığımız mazot yarın 50 oluyor. İlla ki bu da sebzelerin üstüne zam koyuyoruz. Bunda da müşteri memnun değil.
Yurttaşlar ise pazarlardan eli boş dönüyor.
Pahalı. Ne yapak, bütçemize göre de bulamıyor.
Yaklaşan Kurban Bayramı da yurttaşın temel gündemi. Peki yurttaş kurban alabilecek mi?
Gelsin, hayırlı hayırlı gelsin. Kurban zaten her adam kurban kesemeyecek. 15 lira para alıyorum. Nasıl kurban kesiyor? Salatalığı alamayan kurbanını alabilir mi?
Romanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Avrupa Birliği yanlısı olarak bilinen ve bağımsız aday olan Nicuşor Dan seçimleri ikinci turda kazandı.
Ukrayna'nın komşusu Romanya'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Seçimleri Avrupa Birliği yanlısı politikalarıyla tanınan bağımsız aday Nicuşor Dan kazandı. Daha önce Bükreş Belediye Başkanı olan 55 yaşındaki Dan, oyların %54'ünü aldı. Seçimlerden ve oy sayma işlemlerinin ardından aşırı sağcı aday George Simion da zafer ilan etti. Simion seçimin açık galibi biziz dese de oy sayım sonuçları geldikçe yenilgiyi kabullendi. Seçimleri kazanan ve Cumhurbaşkanı seçilen Nicuşor Dan'ın zaferi AB bayraklarıyla kutlandı. 2024 yılı Kasım ayında yapılan seçimlerin ilk turunda Rusya'nın seçimlere müdahale ettiği iddia edilmiş, Anayasa Mahkemesi tarafından seçimler iptal edilmişti. İlk tur seçimlerinde sandıktan birinci çıkan NATO karşıtı aday Georgescu'nun ise tekrar aday olması yasaklanmıştı. Seçimleri kazanan Dan ise seçim kampanyasını Avrupa ve NATO yanlısı kampanyalarla yürütürken ülkede seçimler AB referandumu gibi yorumlanıyordu.
Galatasaray Süper Lig'in bitimine 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Konuk ettiği Kayserispor'u 3-0 mağlup eden Galatasaray 25. kez mutlu sona ulaştı. 5. yıldızı takan ilk kulüp olarak tarihe geçti. Sarı Kırmızılılar sezonu Türkiye Kupası ve Süper Lig şampiyonluğuyla çifte kupayla tamamladı.
Galatasaray, Trendyol Süper Lig 36. hafta karşılaşmasında konuk ettiği Kayserispor'u 3-0 mağlup ederek ligin bitimine 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Galatasaray 25. defa mutlu sona ulaştı. Armasına 5. yıldızı takan ilk kulüp olarak sarı kırmızılı takım tarihe geçti. Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor'u yenerek şampiyon olan Galatasaray, Süper Lig'i de kazanarak sezonu 2 kupayla tamamladı. Galatasaraylı futbolcular saha içinde sarı kırmızılı bayraklarla tur attıktan sonra kurulan platformda marşlar ve şarkılar eşliğinde şampiyonluğu kutladı. Futbolculara stat'taki taraftarlar da eşlik etti. Galatasaray taraftarları Türkiye'nin ve dünyanın farklı şehirlerinde şampiyonluğu meydanlarda kutladı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, teknik adamlık kariyerinde 4. kez şampiyonluk kupası kazandı. Üst üste 3 kez bunu başaran 4. teknik direktör olan Buruk, ayrıca Türkiye'de 4 şampiyonluk yaşayan 3. teknik direktör oldu.
Galatasaray ruhunu, Galatasaray duruşunu her zaman sahada göstermeye çalıştık.
Uruguaylı kaleci Fernando Muslera, Süper Lig'de 8. kez şampiyonluk yaşayarak Galatasaray'daki toplam kupa sayısını 19'a çıkardı. Muslera, Türkiye futbol tarihinin en çok kupa kazanan oyuncusu oldu.
Tanto él como todos los porteros, porque sabemos.
Galatasaray 2025-2026 sezonunda doğrudan UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gidecek.
36. hafta mücadelesinde Samsunspor'a deplasmanda 1-0 mağlup olan Sivasspor Süper Lig'e veda etti. Bitime 2 hafta kala Trendyol 1. Lig'e düşen 3. takım Sivasspor oldu. Daha önce Adana Demirspor ve Atakaş Hatayspor Süper Lig'e veda eden diğer iki takım olmuştu. Süper Lig'e veda edecek olan 4. ve son takım kalan 2 haftanın ardından belli olacak.
Günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.